İl Başkan Yardımcılarım, Şoför Odası Başkanı sevgili Hüsnü abim, meclis üyelerim, başkan yardımcılarım, kadın kolları başkanım, gençlik kolları başkanım ve değerli partilerim, Cumhuriyet Halk Partisi büyük ailem, hepinize merhaba. Öyle görünüyor ki Türkiye'de Cumhuriyet Halk Partisi'nin göz bebeği Kuşadası İlçe Örgütü yönetimi ve üyeleri Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün vizyonuyla Sayın Genel Başkanım Kemal Kılıçdaroğlu'nun ikinci yüzyıl vizyonuna çoktan hazır. Ben de hem ikinci yüzyıla hem Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Cumhuriyet vizyonuna hem de ikinci döneme hazırım. Ben de hem ikinci yüzyıla hem Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Cumhuriyet vizyonuna hem de ikinci döneme hazırım. Türkiye'de Cumhuriyet Halk Partisi'nin göz bebeği Kuşadası İlçe Örgütü yönetimi ve üyeleri Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün vizyonuyla Sayın Genel Başkanım Kemal Kılıçdaroğlu'nun ikinci yüzyıl vizyonuna çoktan hazır. Ben de hem ikinci yüzyıla hem Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Cumhuriyet vizyonuna hem de ikinci döneme hazırım.